Efendim iki yüz elli gram demir mi ağır, tüy mü?
Tabii ki de demir ağır.
Nasıl bu kanıya vardın?
Şimdi ikisi de aynı olabilir ama dokunuş olunca o ağır gözüküyor yani.
Lise dört.
Efendim iki yüz elli gram tüy mü ağır, demir mi?
<laughs> Aa, demir. Nasıl yani?
iki yüz elli gram tüy mü ağır, demir mi?
Demir.
Neden?
Çünkü ağır yani daha ağır bastığı için.
Aynı. Aynı. iki yüz elli gram ikisi.
Bence iki yüz elli gram demir.
Demir.
Çünkü demir yani katıdır.
iki yüz elli gram tüy mü daha ağır, demir mi? Demir daha ağırdır ya.
Efendim abi.
iki yüz elli gram tüy mü ağır, demir mi?
Bence kişiden kişiye değişebilir bu.
Eşit.
iki yüz elli gram tüy mü demir mi? Demir abi. Tüy abi.
Nasıl bir mantık kurdunuz?
Abi tüy hafif ama hani sık sık koyduğu zaman daha ağır olabilir. Demir e, bas zaten daha ağır abi yani büyük demirse eğer. Böyle, Ha iki yüz elli gramsa bilmiyorum abi o zaman.
iki yüz elli gram ama.
Tüy abi.
iki yüz elli gram tüy mü daha ağır, demir mi?
Demir.
Neden?
Yani çünkü daha ağır. İkisi de aynı.
Demir. Hmm ya. Demir daha iyi bence.
iki yüz elli gram demir mi daha ağır, tüy mü?
Demir.
iki yüz elli gram demir daha ağır olması gerekiyor. E, bence öyle.
Demir.
Demir. Yani.
Neden?
Ne bileyim ya. Demir abi, demir abi.
Bence sert olduğu için.